Merhaba, ben Betül. Bugün hem çok hafif hem de çok lezzetli olan cocostar pasta tarifiyle karşınızdayım. Deneyen herkesin memnun kalacağına eminim. Malzeme listesine her videomda olduğu gibi açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Çırpma kabımızın içerisine iki adet yumurtayı kıralım. Ardından üzerine bir çay bardağı toz şekeri ilave edip şekerler eriyinceye kadar çırpalım. Karışımımıza bir çay bardağı sütü ilave edip tekrar çırpalım. Son olarak un, vanilin, kabartma tozu ve kakaoyu da karışımımıza eleyerek ilave edelim ve tekrar kısa bir süre çırpalım. Kelepçeli kek kalıbımızın zeminini yağlı kağıt ile kaplayalım ve hazırlamış olduğumuz kek hamurunu kenarlarından döküp ortada buluşacak şekilde kabımızın içerisine aktaralım. Kalıbımızı bir iki defa yere vurarak havasını alalım. Ardından yüz yetmiş dereceye ayarladığımız fırına gönderelim. yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Kreması için bir buçuk bardağı soğuk süt ile bir paket toz krem şantiyi kıvamı yoğunlaşıncaya kadar çırpalım. Ardından içerisine Hindistan cevizini ve bir yemek kaşığı pudra şekerini ilave edelim ve bir spatula yardımıyla iyice karıştırarak kremamızı hazırlayalım. Çikolata ganajı için bir paket sıvı kremayı tenceremizin içerisine dökelim ve kaynayıncaya kadar ısıtalım. Kaynayınca içerisine çikolatalarımızı ilave edelim ve çikolatalar eriyinceye kadar karıştırarak sosumuzu hazırlayalım. Pişen kekimizi soğumaya bırakalım. Kekimiz tamamen soğuduktan sonra üzerine bir su bardağı soğuk sütü dökelim ve kekimizin sütü çekmesini bekleyelim. Kremamızı kekimizin üzerine aktaralım ve üzerini bir spatula yardımıyla düzeltelim. Soğumuş olan çikolata sosumuzu da ilave edelim ve pastamızın üzerini kaplayacak şekilde yayalım. Pastamızı en az üç dört saat buzdolabında dinlendirelim. Pastamızı direkt bu şekilde servis edebileceğiniz gibi dilerseniz üzerini meyvelerle veya diğer pasta malzemeleriyle de süsleyebilirsiniz. Gerçekten çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı elde etmiş oluyoruz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Denedikten sonra görüşlerinizi benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki cuma yeni tariflerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.